Bunlar lojmandan sürgün edilen köpüşler. Bak bak. Hayır, hayır, hayır. Kelebek hayır. Karışma, o da senin yavrun. Zavallıları getirip buraya çöp alanına atmışlar işte. Heh, çöp. Nedir? Lojman halkı istemiyor.
Genelleme yapmayalım hocam.
Aslında yani insanlara atmak lazım her yerden ama.
Teşekkür ederim öncelikle bu konuda sesimizi duyurabilmemiz için bize imkan verdiğiniz için. Şimdi Dicle Üniversitesi 27 bin dönümlük bir alanı kapsayan bir üniversite, bir kampüs. Ve tıpkı insanlar gibi hayvanlar da yıllardır orada yaşamaya çalışıyor. Birçoğu orada doğup büyümüş hayvanlar ya da bir şekilde şehirde ya da başka yerlerde şiddete uğramış, oraya sığınmış hayvanlar. Ve kampüsün neredeyse her alanında bir şekilde kendilerine barınabilecekleri, beslenebilecekleri bir alan bulabilmiş hayvanlar. Uzun zamandır açıkçası Dicle Üniversitesi'nde türlü türlü bahanelerle, kimi zaman tıpkı şu anda olduğu gibi çocuklar gerekçe gösterilerek, çocukların ya da yetişkinlerin, genel olarak bireylerin sahip oldukları korkular, fobiler öne sürülerek hayvanlar açıkçası oradan sürülmeye, genel olarak da bakım evlerine, onların deyimiyle barınaklara hapsedilmeye çalışılıyor. Şimdi ayın yanılmıyorsam 7. ayın 4'ünde bir toplantı var. Lojman Genel Kurulu'nun bir toplantısı. Orada hayvanların çocuklara saldırıda bulunduğu, kimisinin ısırıldığı, bu şekilde sağlık kuruluşlarına başvurularda bulunulduğu, hayvanların bir tehdit olduğu belirtilmiş. Ve bu tutanak imza altına alınmış. Bu arada tutanakta ve o lojman yönetiminde olanların bazısı, aralarında veteriner hekimler var, aralarında hukukçular var. O tutanakla Dicle Üniversitesi Rektörlüğüne, Genel Sekreterliğine de ayın 12'sinde, 12 Eylül'de bir başvuruları var. Başvuruda da hayvanların toplatılması gerektiği söylenmiş. Gerekçeleri de şu: son zamanlarda kuduz vakaları artmış, özellikle Diyarbakır ve bölgede. Bunun yarın öbür gün Diyarbakır Dicle Üniversitesi yönetimine maddi manevi tazminat olarak dönebileceği açıkçası olasılıklar üzerinden, ihtimaller üzerinden hayvanların toplatılması talep edilmiş. Somut herhangi bir belge yok ellerinde. Bakın, saldırı olabilir. Yani sonuçta bir hayvan kendini tehlikede gördüğü bir anda saldırabilir. Bu mümkündür. Tıpkı bir insanın kendisini savunabilme refleksi göstermesi gibi. Böyle durumlarda nasıl ki biz insan bir eylemi gerçekleştirdiğinde suç şahsidir diyoruz, yaptırımı onu uyguluyoruz. Hayvanlarda da durum bu şekilde olması lazım zaten. Saldırgan belirtiler gösteriyorsa, bakın bir defa kovalamış ya da havlamış olmasını söylemiyorum. Genel olarak saldırgan özellik gösteren bir hayvan varsa bakım evi aranır, bakım evi onu rehabilite eder ve hayvan bu davranışı artık göstermediği takdirde de uygun bir yere bırakılır. Ya da kuduz ihtimali varsa, ki bu ihtimal her zaman vardır ve bunun kaynağı sadece kedi köpek değildir. Toplumda yalnızca kedi ve köpeklerden, özellikle de köpeklerden bulaştığı biliniyor ancak genellikle yaban hayatı kaynaklıdır. Yani o köpek bir tilki tarafından ısırılmış da olabilir. Ya da o inek bir kurt tarafından da ısırılmış olabilir. Bu ihtimal dahilindedir. Kuduz önlenebilen bir hastalıktır. Bunu veteriner hekimler, işin uzmanları daha iyi bilirler. Bu önlenebilen bir hastalıktır. Yapılabilecek şey düzenli aralıklarla kampüste, ki koca bir şehirden söz etmiyorum, 27 bin dönümlük bir alan, hakimiyet sağlanabilir her türlü. Belli periyotlarla aşılama yaptığınız takdirde, hayvanlar kısırlaştırıldığı takdirde orada ne saldırgan hayvan görebilirsiniz, ne kuduz vakası görebilirsiniz. Bu arada Sevgi Hanım Yaban Hayatı Merkezi'nde çalışıyor ve onun birkaç ay önce bir talebi vardı. Veteriner Fakültesi öğrencileriyle işbirliği halinde rektörlükten de bu konuda talepte bulunmuştu. Bir aşılama kampanyası, bir aşılama seferberliği yapalım. Elimizde kuduz aşıları var, bunları değerlendirelim. Sonuçta o risk her zaman vardır diye. Olumlu karşılandı bu. Ancak sonrasında harekete geçme noktasında ne yazık ki Sevgi Hanım'ın talepleri cevapsız kaldı. Yönetimin toplantı tutanağına gelince, bu arada şunu belirtmek istiyorum. Hayvanlar lojmanda, bina içerisinde yaşamıyor. Lojmanın kurulduğu alandaki toprak ve çimlik alanda, yani bahçe dediğimiz yerlerde yaşıyor bu hayvanlar. Dolayısıyla doğal güdüleriyle rahatlıkla girip çıkabildikleri alanlardır bunlar. Ve bu hayvanlar birçok lojman sakinin, hatta belki toplatılmalarını isteyen sayıdan çok daha fazlası tarafından seviliyor, korunuyor. Zaten hayvanlar orada sevildikleri, korundukları ve beslenebildikleri için orada olmayı tercih ediyorlar. İddialarının aksine yine beslemeler çevreyi, çevre sağlığını etkileyebilecek derecede de üstünkörü yapılmıyor. Uygun alanlarda yapılıyor ve bunun takibi de yapılıyor. Ancak Buna rağmen ısrarla özellikle birkaç kişinin, belli birkaç kişinin hayvanları istememesi, belli aralıklarla hayvanların toplatılması taleplerini hortlatmalarıyla bu durum Dicle Üniversitesi kampüsünde sıklıkla gündeme gelmeye başladı. Bunun sebebinin de biz açıkçası şu olduğunu biliyoruz, görüyoruz daha doğrusu. Son zamanlarda, özellikle son birkaç yıldır Türkiye'de sokaktaki hayvanlara, bunlardan da özellikle köpeklere yönelik nefret politikası, yürütülen nefret politikası bir düğmeye basıldı. Hayvanlar, özellikle köpekler canavarlaştırıldı. Yani bir saldırı olmamasına rağmen bir hayvan hareket halindeyken bile saldırdığı iddia edilmeye başlandı ve insanlar hiç olmadıkları kadar korkutulmaya başladılar. Belli bir plan, program, bir politika dahilinde sistematik bir şekilde yürütüldü bu. İşte bunun son dediğim gibi meyvesini de Dicle Üniversitesi verdi. Bu durum son meyvesini de Dicle Üniversitesi'nde verdi. Zaten belli periyotlarla bunu gündeme getiriyorlardı. Bu son yaşananlarda da yine çocukları, korkuları, fobileri bahane ederek en azından belki bu sefer toplatabiliriz düşüncesiyle hareket ediyorlar. Sadece hayvanlar da tehdit altında değil bu arada. Hayvanları besleyen lojman sakinleri de tehdit altında. Yani bu insanlar yıllardır o lojmandalar. Orası onların evi, yuvası ve sadece ama sadece kanundan kaynaklanan haklarını 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda insanlar, gönüllüler, hayvanseverler uygun ortamlarda hayvanı bulunduğu doğal ortamda besleme hakkına sahiptir. Bu haklarını kullanmak suretiyle besleme yapıyorlar ve yönetim bir takım kararlarla, hukuksuz bir takım kararlarla hem hayvanları oradan atmakla tehdit ediyor hem de aynı zamanda bina sakinlerinde yıllardır yaşadıkları evlerinden atmakla tehdit ediyorlar. Dediğim gibi hukuksuz bir karar. Şu aşamada henüz bir karar sadece, çünkü genel sekreterliğe yaptıkları bir başvuru var şu durumda. Onun ne şekilde karara bağlanacağına dair henüz bir sonuç yok. Biz de beklemedeyiz. Bu arada gündeme getirmeye çalışıyoruz bunu. Ama ola ki yönetim tarafından da, yani genel sekreterlik tarafından da bu durum kabul edilip hayvanlar toplatılmaya ya da beslemede ısrarcı olan bina sakinlerini lojmandan hukuksuz bir şekilde tahliye etme noktasına vardırırlarsa tabii ki bizler de hak savunucuları olarak, hayvan hakları savunucuları olarak tüm yasal süreci başlatıp takibini de yapacağız. Çocuklar üzerinden bu süreci ilerletmeye çalışıyorlar.
Ve toplantıda yapılan tartışmalar neticesinde bir metin hazırlanıyor, başvuru metni. O da ikisinde yapılan başvuru, toplatma talebinin olduğunu belirttiğim başvuru. Genel olarak durum bu. Asıl ilginç olan şu, bizi de şaşırtan durum bu. Dediğim gibi aralarında veteriner hekim olanlar da var, hukukçu olanlar da var. Kanunun bu şekilde hiçe sayılamayacağını bilebilecek yetkinlikteler. Hayvanların saldırganlık davranışı gösterdiğinde ya da kuduz belirtisi gösterdiğinde ya da kuduz ihtimali ne karşı başvurulacak olan yöntemin, izlenecek olan yolun ne olduğunu benden daha iyi bilebilecek durumda olan insanlarken çözüm olarak hayvanların toplatılmasını talep etmek. Yani bakın bu çözüm değil. Aslında kendileri de çözüm istemiyorlar zaten. Çözüm isteseler kampüste ve sadece kampüste de değil, genel olarak şehrin her noktasında bir kısırlaştırma, aşılama ve rehabilite, özellikle o davranışları gösteren hayvanlar için söylüyorum, rehabilitasyon seferberliği başlatırlar. Buna öncülük etseler ne güzel olurdu ama ne yazık ki her zamanki gibi çözüm toplayıp uygun olmayan sağlıksız koşullarda hayvanları tutmak, adeta onları ölüme terk etmek. Zaten esas güdülen amaç da budur.
Gel gel.